Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Windows on Edition Beta'da e, canınız sıkılınca ne yapacağınızı diyorum. E, ne, ne yapacağınızı göstereceğim. Windows on Edition Beta ne derseniz de bu bilgisayardaki Windows on. Yalnız bu on beş nokta sıfır değil, gene on dört nokta sıfır. Bilgisayarın aynısı. Şimdi şöyle gireceğim. Girdi. İlk önce e, bizim ihtiyacımız olan e, biz, benim yapmış olduğum birincisi trambolin. Trambolin nasıl yapılır? Şimdi size şu butonlar lazım. Redstone lazım, obsidian lazım, T N T lazım ve su lazım. Obsidianleri şöyle diziyorsunuz. Şurada bir tane koyuyorsunuz. Sonra burayı su dolduruyorsunuz. T N T'leri alıyorsunuz. Şöyle etrafını şey yapıyorsunuz. Sonra şuralara redstone'ları, şuraya da butonu koyuyorsunuz. Sonra içine giriyorsunuz suyun. Açıyorsunuz butonu. İzleyin. üç yüz beş yüz yaptık. Çok eğlenceli. Şimdi ee, dur. Şöyle hemen T N T'mi alayım. Tamam. T N T'leri dolayalım. Of. Hah. Şuraya da bir tane koyuyorum. Sonra iniyorum. Açıyorum. Ve havaya sıçrıyorum. Bir şey daha deneyeceğim ben. Ben e, kendim hiç denemedim. Şöyle bak. Şöyle T N T'leri şöyle koyalım. Tamam mı? Sonra ok alalım. Şuradan şöyle yay alalım. Geliyoruz. Tamam. Olmuyor. İyi. Neyse biz bir havaya uçalım. Üf. İyi uçtuk. Şimdi tamam. Bunu geçelim. En son oynayacağız bununla. Şimdi ilk önce şöyle T N T'leri zaten yapılışını anlattım. Şöyle Kapatalım. Tamam. İkincisi de ee, zırh giydirmece. Böyle işiniz çıktı Minecraft'ta, böyle hemen yetişmeniz lazım. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Boş zamanlarınızda böyle bir yer yapabilirsiniz. Ee, şimdi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi böyle bir tane kazıyorsunuz. Sonra şöyle iki tane kazıyorsunuz. Gene iki tane kazıyorsunuz. Sonra gene bir tane kazıyorsunuz. Şuraya redstone torch koyuyorsunuz. Tamam mı? Sonra durun. İşte şuraya redstone torch. Sonra şuraya blokları getiriyorsunuz. Üstüne gene redstone torch koyuyorsunuz. Şu bloku kırıyorsunuz. Tamam mı? Sonra geliyorsunuz. Şuralara redstone koyuyorsunuz. Şu şöyle şura şura şuraya. Sonra şuraya dispenser'ı koyuyoruz. Sonra şuraya gene dispenser. Sonra şuraya bir kat yapıyoruz. Şuraya dispenser gelecek. Ee, sonra şöyle şuraya bir tane, işte şu birli kazdığım yere. Sonra şu, şu birli kazdığım yerden şöyle kalkıyorsunuz. Şöyle üç geliyorsunuz. Gene dispenser. Zaten çapraz oluyorlar. Sonra şuradan şöyle kapatıyorsunuz. Sonra Allah. Sonra geliyorsunuz. Ee, işte şuraları şey yapıyorsunuz. Şunun üstüne redstone. Şunun üstüne redstone koyuyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz. İçine zırhları dolduruyorsunuz. Sonra koyuyorsunuz. Ay. Çöküyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz. üç dediğimde bir, iki, üç. Tamam. Şimdi bakalım. Karşınıza zırhımızı giydik. Böyleydi arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Şöyle hemen bir tane uçalım. Allah. Of, iki metre uzağa gittim. Şöyle bir daha dolayalım. Son atlayışım olacak. Şöyle. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.